Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi ne yapacağız? Bugün Hardball oynayacağız ve Hardball'da bildiğiniz gibi bugünlerim e, Hardball'u e, Hardball'da bugünlerim Hardball'da şey yapmaya çalışacağız. Şimdi bugünlerim Hardball oynayacağız. Hardball'da tamamlamaya çalışacağız. Hayır yani ha, tamamlamaya çalışacağız. Yani bugün Hardball oynayacağız. Evet, diyor ki kaç yaşın var? Tabii ki de on iki. on iki yaşım var. Evet zaten. Size kostüm seçelim. Evet kostüm seçimi olmuyor. E o zaman niye diyorsun? E tamam. Neyse başlayalım. Önce videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne oldu? Arkadaşlar bir saniye bir şey oldu. Geliyorum. He, beni oyuna gönderdi. Şimdi gidiyoruz. Şimdi hadi bakalım gidiyor. Oba. Gidiyorum. Şimdi ne yapacağım? Böyle gideceğim mi? Yok tabii ki de parkur gelecek. Ben bu oyunu yalnız başka telefonda bitirmiştim. Az çok biliyorum bu oyunu. Bitirdiğim oyunları... Reklam geldi arkadaşlar, bir saniye bekleyin, reklam geldi. Hah geldim. Evet oradan da geldim. Buradan düştüm böyle. Geldim şöyle. Evet şimdi buradan da böyle geçelim abi. İşte o bir tane canavar öldüren. Buraya gel lan. Öldürdük şimdi bunu da. Şimdi bunu da öldürdük. Şimdi bak şuradakini de öldürelim. Bayrağı aldık, şöyle gidelim, zıplayalım. Sonra buradan gelelim. Buradan bunu ya itelim. Sonra buradan gelelim, zıplayalım. Oradan öyle geçelim. Sonra gene aşağı düşüyoruz. Oradan öyle zıplıyoruz. Oradan öyle de zıplıyoruz. Ama geri dönmemiz gerekiyor. Canavar kaldı. Evet bunu da üstünden öldürüyoruz. Ben bunu e, tamamlamışım arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz ya? Hemen bunu tamamlamışım. Ben bu oyunu çok biliyorum. O yüzden çok çok oynuyorum. Evet hadi bakalım. Bismillah. Hop. İnşallah beni öldürmez. Hop. Hop. Bayrağımızı aldık ve uçalım. Oh uçtuk ama tersi yerde bir canavar kaldı. Onu da öldürmeden gitmeye olmaz yani. Ben yıldızı tamamlamayı çok severim. Arkadaşlar zaten ben buradan zıp... <clears throat> Evet çıktım. Şimdi şöyle gene oba. Lütfen yetişsin. Evet. Evet. Evet burada bir tane yıldız var. E, onu bildik. Şimdi oradan da düşecek bu. Tabii ki de düşmedi. Ya gitmesene, yıldız alacağım. Ha, şöyle ya, akıllı ol. Şimdi şöyle geldik. Öyle zıpladık. Or He, aldık şöyle. Şimdi diyor ki en hızlı gel. Hızlı şöyle geldim mi? Şöyle geldim mi? Böyle geldim mi? Bayrağı aldım mı diyor. Bunu da öldürdüm mü? Şöyle zıplayarak, tek tek zıplayarak gidiyorsunuz.
Evet, şöyle tahtaları kırıyorsunuz. Sen buraya gel. Akıllı ol. Tamam. Şimdi akıllı, ben bu oyunu çok oynamışım demiştim. Ben, ben, ben şimdi bu taşı atacağım. Sonra sürüştüre sürüştüre ne yaparsak yapalım. Sonra böyle yapalım. Sonra böyle geçelim. Yine anasını satayım, gene geldi ya. Oh geldik. He geldik şimdi. Şöyle geldik. Eh, yetiş. Yetişmedi, tamam ben bu oyunu oynamıştım arkadaşlar, dalga geçmiyor vallah. Gördünüz mü dedim oynamıştım. Tamam. Şimdi seni bak. Hayır gitme. Gitme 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 git. Gitme şöyle öldür. Şöyle. Lütfen yetişti. Hayır yetişmedi. Abi şimdi ben bunu çok hızlı itelemem gerekiyor baba. Şöyle iteledin. Hoppa. Ha. Hoppa. Hoppa. İyi oynadım. Evet şöyle gidelim geçelim. Lan buraya gel. Baba. He gel sanki kap. Hayır ölmüştüm ölmüştüm ölmüştüm. Hoppa. Ah. Hayır bekle bekle. Gitti. Hadi çabuk çabuk. Hop. Ya aşağı inmenin ne gereği var hadi. Oh şöyle bir tane böyle. Şöyle. Ya düşmüş. Ya ne uzun oldu artık bir tamamlayalım. Oha mindik. Şöyle. Olmadı. Şöyle yaptık mı? Şöyle de yaptık mı? Ha geçtik. Evet arkadaşlar burada kalmıştık. Anneannem. Bir can bir can. Böyle öldür. Böyle öldür. Yes.
Hop. Böyle gel. Gel la. Öh. Aynen. Hadi gidelim. Let's go. Şöyle geldin, zıpladın. Hayır, bunu yere atmıyorsun. Bunu yere atmıyorsun. Bunu yere atmıyorsun. Yanlışlıkla yere attım. Az kalsın yani. Hop, lütfen yetişsin. Aha, yetişti. Hayır. O az kalsın. Ama bunu yıldız alacaktım. Yetişebilirim. Ama hayır, böyle böyle yapabilirdik yani. Mantıklı. Yine reklam geldi ya. E geldim şimdi buradan bu tahtayı böyle açıyoruz, sanki masa açıyoruz. Sanki masa döneri gibi sarıyoruz he. Sen buraya gel bakayım. Sen de öldür. Hoppa. Bu ne? Ya bu yere saldı, ne mantıklı olur ki? Hayır, öldük. Fırlatma la. Böyle zıpladık. Şimdi var şöyle. Az marş sesi geliyor arkadaşlar. Onun kardeşim bakıyor yalnız. O kardeşim bakıyor. Sen bir buraya gelebilir misin kardeşim? Ben sana bir on beş dakika bir... Evet, şöyle bir şey yapacağım da. Mantıklı olacağını sanmıyorum. Tamam, böyle geldik. Bunu yapıştırdık. Buraya sanki o rahat girdi. Rahat girdi. Yalnız büyük şey rahat girdi. Şimdi bu çabuk çabuk. Allah. Girmiyor. Diyor ki sağ tarafa biraz yap ha. Yani şöyle yaptık. Böyle gel. Diyor ki oradan da yıldız alıp zıplaman gerekiyor. He. O da zaten biliyor mu oyunu? Ne git. Arkadaş zaten canlı yayını kimse yapıyor ya. Yanımda bir tane arkadaş gelip soruyor ya. Niye bir geliyor? Gel bak an. Şimdi şöyle geldim mi? Şimdi şöyle zıpladım mı? Şimdi diyor ki bunu böyle sanki iş çalışıyoruz. Sanki iş çalışıyoruz. Sanki iş çalışıyoruz bilmiyoruz.
Hop. Şimdi şöyle gene yapalım arkadaş. Sanki iş çalışıyoruz bilmiyoruz. Hadi geç. An. Yetişmedi yetişmedi. Ama diyor ki biraz kaldı. Çok kaldı sonra bırak diyor. He. Lütfen. Yetişmiyor. Acaba niye? Arkadaş aşağı yaparsak. Aşağı gitmiyor ki. Arkadaşlar bir saniye bunu geçmem gerekiyor. Ben bunu geçmeden rahatlamam. Bunu geçmeden rahatlamayacağım. Ben bunu geçmeden rahat... Abi geçemiyorum, bu ne? Arkadaş ben bunu oynamıştım, geçmiştim. Bu nasıl oyun böyle? Ben bunu diyorum oynuyorum, siz diyorsunuz hala oynamamışsın. Abi diyor, aha gördüm geçtim. Yazıyor ki ya vallahi geçti. Kör müsün ya? Galiba yanlış yaptık. Galiba yanlış yaptık. Bir saniye yine tekrar baş. En baştan başladık ya. Bir saniye. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Ve geçtim. Arkadaşlar yalnız ben boss'ta e, şey yapacağım arkadaşlar. Boss'ta ben yalnız e, şey yapacağım. Lütfen hayır düşme. Oh abi bir can kaldı diye çok korkuyorum. Yani ölürüm diye çok korkuyorum o yüzden. Lütfen burada ölme. Lütfen oraya yetiş. Güzel. Şu... Oh. İçim rahatlamıyor o, o yüzden diyor. İçim gerçekten heyecan oluyor o yüzden. Ve hayır! Abi arkaya gitti. Ama arkaya gitti. Diyor ki tekrar yapmak için reklama tıkla. Hayır şeyi yapabiliriz yani reklam. Yok olmuyor arkadaşlar. Kaldık. Aa reklam oluyor. Aa yaptık. Yaptık. Evet oluyor. Galiba bir şansımız var. Bir. Oha beş oldu. O zaman tekrar başlayabiliriz. O zaman tekrar başlayabiliriz. Evet beş tane şansımız oldu. O zaman bir reklama beş tane şans. Evet.
Oy güzel. Evet. Oy oy ne? Ne oluyor? Aşağı düşebilirim çünkü bunu öldürmem gerekiyor. Ha. Hop. Neyse. Böyle de gidebilirdik aslında. Reklam geldi. Sil. Ha. Ama onu almam gerekiyor. <coughs> Yetişmem gerekiyor. Ben rahatlamam. Diyor ki aslında buradan da şey yapabiliriz. Böyle tuttunuz ya. Şimdi böyle yaptınız, böyle yaptınız. Sonra da oradan da zıplayıp yıldız almanız gerekiyor yani. Evet, oradakini yapabilirdik yani, mantıklı. Ben bu oyunu zaten... Ya niye zıplamıyor bu karakter? Bak, oradan gelince gerçekten zıplamıyor. Oh, böyle yapsana. Ağzına verip açı zıplıyor. Of içim. Of içim rahat. Arkadaşlar o yıldızı alman gerekiyor. Aldık. Şöyle geldin. Şöyle geldin. Yalnız ben... Hayır lütfen gel. Ama ama ben orada zıp... Görür mü sence? Ee buraya gelince görür. Böyle bunu zıpladın. Şöyle gene zıpladın. E, boss'a doğru gidiyoruz yani arkadaş. Boss'ta da zaten Boss'ta zaten ne? Diyor ki e, yukarı çık, yukarıdan öldür. He. Hay özür dilerim, düştüm. Şaka yapıyorum oğlum. Tabii ki de düşür. Arabaya bak lan. Sanki modifiye. Bunun ne modifiyesi bu kardeş? Akış yok, gitmiyor. Kardeş bu ne modifiyesi? Minecraft'taki araba modifiyesi mi? Ne modifiyesi bu? Modifiye bak. A on X. <laughs> Sanki sanki modifiye, Noletti modifiyesi, Niva modifiyesi, ne modifiyesi? Tofaş modifiyesi sanki. Sanki Tofaş modifiyesi. Abicim video çok oldu hadi. Abi belki Akış şimdi bak. Böyle gittin. Aa, böyle yapıyormuşsun. As ya! Gel lan buraya. Bir can, bir can. Ölürsem geçitten tekrar baş. Sen buraya gel. Sen sen. Oradan düşseydi geçkin gene yapardım. Ha! Düşeceğimi korkuyorum. Oradan yıldız al. Şöyle yaptım mı geçelim. Bir can. Güzel. Boss'a kadar yetişmem gerekiyor. Ben rahatlamam. Hayır hayır. Neyse düş zaten. Bir can var. Usta zaten. Oo, düşmüştüm. Oh sonunda. Oradaki yıldızları almam gerekiyor. Bunu öldürerek de geçebilirim. Kolay. Bunu öldürerek de geçebilirim. Taşla ne alaka? Oynayabiliyenler varsa taş kullansın. Yani öyle de olabilir. Bilenler varsa yapsın yani. Ne, ne bileyim yani. Bir. İki. Aa, boss. Arkadaşlar boss'u sonlandıracağımı söylemiştim. Şimdi boss'u yenip sonlandıracağım.
Sevənlər üçün dəyişməz ləzzət. Bizim
Boss'ta da sonlandıracağım arkadaşlar. Boss'ta da sonlandıracağım arkadaşlar maalesef. Hoppa. Bir. İki. Üç. Ne? Hay senin. Ne geliyor? Sorum. Aa, zannettim. Abi zannettim şey. Kıpırdamam gerekiyor. Lan. Lan kafaya baksanıza. Canımım nereye geliyor?
E ben bunu oynayamam ki. Of. Al bakayım. Bir can, bir canı da öldürürsem yeniyorum. Hoppa. Yendim. Ve e, ekran niye görünmüyor? Ekran görünmeden oyunu geçtik. <laughs> Ekran görünmedi ama ekran görünmesi gerekiyor. Neden böyle oldu? Peki ayarlardan bir şey var abi. Dili, dili şey olsun ya, Türk. Abi Rusça niye böyle? Dil değiştirme neden Rusça? Evet, Türkçe. Bu da değil. Ha, Türkçe. Diyor ki e, ayarlardan bir şey değiştirip ses müzik, evet. Neyse arkadaşlar, bu kadar videomuz yeterliydi. Umarım like atıp kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Neyse hadi hoşça kalın, bay bay. Bu kadar videomuz yeterliydi. Umarım like atıp kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse hadi hoşça kalın, bay bay.